Türk Kızılay Manisa Şubesi Genel Kurulu Şube Konferans Salonu'nda yapıldı. Genel Kurulda Cemal İnceler'e onursal üye, Şerif Gül'e ise bronz madalya beratı verilirken başkanlık görevini devreden Selman Keresteci ile görev süreleri dolan Yönetim Kurulu üyesi Tülin Turantekin ve denetçi Ahmet Songüler'e plaket verildi. Türk Kızılay Manisa Şube Başkanı Atilla Efendioğlu genel kurulda yaptığı konuşmada Türk Kızılay sadece sarı saçlı mavi gözlü Hristiyan çocukların değil, tüm dünya mazlumlarına sahip çıkan, destek olan, kol kanat geren yegane bir kuruluştur dedi. Bu zamana kadar Türk Kızılay Manisa Şubesi'nde görev yapan başkan ve yöneticiler sayesinde kurumun başarılı olduğunu belirten Efendioğlu, görevi devreden Selman Keresteci'ye de emekleri için teşekkür etti. Ardından yapılan seçimle Türk Kızılay Manisa Şube Başkanlığı'na Atilla Efendioğlu getirildi. Genel Kurula Şehzadeler Kaymakamı Cemal Hüsnü Çaykara, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, Yunus Emre Belediye Başkan Yardımcısı Sevinç Kibar, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, Kızılay üyeleri ve gönüllüleri katıldı. Atilla Efendioğlu başkanlığındaki Türk Kızılay Manisa Şubesi'nin yeni yönetimi şu şekilde oluştu. Hakan Kadayıfçılar, Onur Taylan, Göksel Altıntaş, Mehmet Molan, Halil Başkentli, Ali Rıza Açaylı, Tuğçe İnç Zavlak, Nihat Cangül, Erdal Nohutçu, Hakan Yılmazbaş, Ethem Öztaş.